Merhaba arkadaşlar, ben Mr. Coder. Kodlasak.com adresi için hazırladığım videomda sizlere PHP dersimizde yine döngülerden olan while döngüsünden bahsedeceğim arkadaşlar. Dilerseniz bunu da bir işlemle sizlere göstereyim arkadaşlar. Yine daha önceki işlemimize benzer olarak sayıları ekrana yazdıracağım arkadaşlar. Next PHP'mi oluşturuyorum. Yine bir adet form oluşturuyorum arkadaşlar. Buraya da while.php diyorum. While.php. Yine tablo oluşturayım arkadaşlar. 2'ye 2 olsun. Şunu şöyle biraz genişleteyim. Sayı giriniz diyeyim. Şurayla text box'ımı oluşturayım. Sayı diyeyim buna da. Burada submit butonumu oluşturayım. Gönderdim. Kenarlıklarımı sıfırlayayım yine arkadaşlar. While PHP'mi oluşturayım. While.php'mi oluşturayım. PHP taglarımı açıyorum arkadaşlar. Gelen sonra gelen sayı demeyeyim de form sayı diyeyim, bu sefer değişiklik olsun. Sayı. While diyorum arkadaşlar. Buraya başka bir tane daha değişken oluşturayım arkadaşlar ya da. Ya da mesela bir dakika, örneğin biraz değişik olsun arkadaşlar. Bu örneğimiz değişik olsun. Bir sayı daha giriniz diyeyim. Sayı daha girdirelim arkadaşlar. O da sayı 2 diyeyim arkadaşlar. Bir gönder diyelim daha sonra. Şimdi iki tane sayı gireceğiz arkadaşlar. Bu sayılar arasındaki sayıları ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Formu close değil. Kaydım save ile. Form sayı 2 diyeyim. Eşittir post sayı 2. While diyorum arkadaşlar. Form sayı 2. While diyorum. Form sayı küçük veya eşitse form sayı 2'ye.
Buraya işlemlerimizi yaptırıyoruz arkadaşlar. Ve form sayı artı artı diyorum. Ve echo ile form sayıyı ekrana yazdırıyorum arkadaşlar. Böyle BR'mizi atalım. <clears throat> Evet, şimdi örneğimizi deneyelim arkadaşlar. While diyelim. Mesela burası 1 olsun arkadaşlar. Şurası da 5 olsun. Gönder diyelim. Niye bu kadar kastı? Bayağı kastı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kasma sorununu da çözdükten sonra tekrar beraberiz. Kasmasının sebebi text field'ında şuraya S yazmışım arkadaşlar. Yani S2 yazmışım, S yazmışım. Bir de while'ımda şuraya yine form S yani form S2 yerine aynısını yazmışım arkadaşlar. O yüzden döngüye giremediği, çıkamadığı için kasma yaşadık arkadaşlar. Şimdi bakalım. 1 diyelim. Burada 5 diyelim arkadaşlar. Bakın 2, 3, 4, 5, 6 dedi. Niye öyle dedi? Seni çekemedik mi? Küçük diyeyim. İstediğim save. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. 5 olsun, 10 olsun. Gördüğünüz gibi ekranı başarılı bir şekilde yazdırıyor arkadaşlar. <clears throat> Şöyle yapayım.
Şimdi oldu arkadaşlar. 5, 6, 7, 8, 9. Demin form artı artımızı, yani işlem önceliğine göre bir öne aldığımız için bize 6'dan başlayarak yazdırdı arkadaşlar. While döngümüz de bu şekilde arkadaşlar. For döngüsüne benzer. Burada koşulumuz gerçekleşir. Burada da yine süslü parantezinde işlemlerimiz gerçekleşir arkadaşlar. Bir kere daha deneyelim. 20 yazalım, 0 50 yazalım bakalım. Biraz büyük olsun. Gördüğünüz gibi birden başlayarak bizi sayılarımızı tek tek sırayla yazdırdı ve 50 olduğunda döngümüz durdu arkadaşlar. PHP'de while döngümüz de bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.